Hocam merhaba.
Merhaba Osman.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Önceki videolarımızda yatırımdan bahsettik. Yatırıma giriş gibi oldu biraz. Şimdi de diyorum ki biraz hani bize yatırım fonlarını anlatır mısınız? Nedir tam olarak, hani nasıl çalışır?
Evet, yatırım fonları aslında yani uzun zamandır hayatımızda var ama yine de bilinirliği biraz düşük bir yatırım ürünü. Buradaki temel mantık birden fazla yatırımcının parasını bir havuzda toplamak ve bunu profesyonellerin belli kurallar çerçevesinde yönetmesi. Böyle baktığımızda aynı risk düzeyinde ya da aynı yatırım araçlarına odaklanan insanların parasını bir havuza topluyoruz. Onu bazen yani birden fazla yatırım aracı, duruma göre birden fazla varlık sınıfı çerçevesinde tek elden profesyoneller en iyi şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Bu şekilde hem profesyonelliği hem de çeşitlendirmeyi bir arada sağlamış oluyoruz.
Hocam peki anladığım kadarıyla yani fon yöneticisine paramızı emanet ediyoruz gibi bir şey oluyor herhalde. Peki neden yatırım fonları bireysel yatırıma göre daha iyi veya niçin tercih edelim yani? Ben paramı niye bir fon yöneticisine emanet edeyim?
Benim param değil mi? Niye onlara vereyim diyorsun değil mi?
Aynen.
Yani şöyle bakmak mümkün aslında bakarsan. Şimdi burada bu işi profesyonellere verdik. Dolayısıyla hangi hisseyi alayım, hangisini tutayım, hangisini satayım kararını da onlara bırakmış oluyoruz. Yani birileri bizim için piyasayı yakından takip ediyor. En iyi analizleri yapıyor. Bunu yapacak kadar tecrübesi var. Ondan sonra bunu alıp bu portföyü bir şekilde tek elden yönetiyor. Bizim açımızdan tabii bunun basit tarafı var. Bu işlerden kurtulduk. Riski çeşitlendiriyor. Diyorum ya, çeşitlendirme deyince ben 2-3 tane hisseyi belki takip edebilirim. Onlar onlarca hisseyi bir sepete toplayıp bunun al satını yapabiliyorlar. Benden daha iyi yaptıklarını tahmin ediyorum, umut ediyorum. Analizi onlara verdim. Çeşitlendirmeyi benden daha iyi yapacaklarını umut ediyorum. Bir de küçücük paralarla bir 300 liraya, 500 lira, 1000 lira yatırdığınızda bir sürü kıymete birden tek elde alıp satabiliyoruz.
Peki hangi tür yatırım fonları var? Kısaca açıklar mısınız?
Tabii şimdi yatırım fonları çeşit çeşit. Dolayısıyla detayları var. Öncelikle hisse senedi fonları var. Adından anlaşılacağı gibi içinde hisse senetleri ağırlıklı olarak şirketlerin hisselerine para yatırıyor. Tahvil bono fonlar var. Şirket ya da devletlerin çıkardığı borçlanma araçlarına para yatırıyor. Hissede bir firmaya ortaksanız farklı bir riski var, biraz daha yüksek. Tahvil bono biraz daha düşük riskli olduğunu söyleyebiliriz. Kıymetli madenler fonları var. Altın ve kıymetli madenler, emtia fonları. Orada adı geçen Kıymetli madene doğrudan mesela altın gibi ya da bir sepet olarak para yatırılabiliyor. Para piyasası fonları var. Çok kısa vadeli borçlanma araçlarına yatırdığı için riski biraz daha düşük oluyor. Bunlar dışında bir de mesela değişken fonlar var. Hani diğerlerinde adına baktığında içinde ne olduğu belliydi. Değişken fonlarda ise belli bir portföy dağılım hedefi olmaksızın piyasa koşullarına göre yönetilen fonlar gibi görülebilir. Bunlar dışında örneğin fon sepeti fonları var. Doğrudan birden fazla yatırım fonuna tek elden yatırım yapan başka bir fon. Yani fonların fonu diyebiliriz aslında. Sen bir fona para yatırıyorsun, o gidip diğer yatırım fonlarına para yatırıyor. Farklı özellikleri, farklı risk skalası olan değişik değişik fonlar var.
Hocam peki ben yeni başlayacağım şimdi yatırıma. Yatırım fonu almak istiyorum. Nasıl seçim yapabilirim? Ne gibi kriterlere dikkat edeyim?
Öncelikle iyi yapıyorsun yatırım fonu olarak. Şimdi burada hedefleri koymak lazım. Yani yatırım hedeflerine onu koyduk. Onu ortaya koyduktan sonra, netleştirdikten sonra risk tarafı devreye giriyor. Yani ne kadar risk alabilirim? Şimdi burada da yaşın bir avantaj tabii. Daha yüksek risk almanı umarız ya da bunu makul görürüz. Ama hedef ve hedefle ilişkili risk burada devreye giriyor. Bu ikisi bir araya gelecek. Sana en uygun fonları bu çerçevede seçmek lazım. Mesela yaş genç olunca portföydeki hisse oranının daha yüksek tutulması anlamlı olabilir. Çok genç yaşlarda %70'e hisse, %30 bono gibi bir ayrım. Ama yaş ilerledikçe hisse oranını biraz daha düşürmek genel bir trend, genel bir yaklaşım olarak düşünülebilir.
Türkiye'de yatırım fonlarına yatırım yapmak nasıl oluyor? Yani ben bu fona nasıl ulaşırım hocam?
Artık geçmişle kıyaslanmayacak kadar kolay. TEFAS'a dahil olan tüm fonlara pek çok banka, aracı kurum ve bağımsız platformdan ulaşmanız ve onlar üzerinden böyle birkaç klikle uzaktan hesap açmak ve arkasından almak satmak mümkün. Özellikle fonların izahnamesini ve özelliklerini kamuyu aydınlatma platformundan, diğer detay bilgileri de TEFAS'tan erişebilirsiniz. Tabii iyi gelir fon platformundan analizlere ulaşmak ve portföyünüzün takibini yapmak da mümkün. İyi bir fikir.
Tamam, harika. Nasıl alacağımı da anladım. Peki sizin de anlayacağınız gibi benim için de aslında çoğu genç için de en önemli şeylerden biri getiriler. Hani bu fonların ben getirilerini nasıl takip edebilirim?
Doğru.
Nelere bakmam gerekiyor? Yani fon seçerken bir gencin en önemli şeyi direkt getiriye bakmak oluyor. Biz bu getiriyi nasıl takip edebiliriz?
Şimdi bu da iyi bir soru aslında çünkü doğrudan getirdiğince en çok kazandıran fonu alalım gibi görünüyor. Ya tabii ki geçmiş performansına bakalım ama o performansı nasıl bir riskle yakaladı o da önemli bizim için. Dolayısıyla getiri önemli ama volatilitesi yani oynaklığı da çok önemli. Çok büyük bir oynaklıkla getiri elde ediyorsanız aslında bir risk alıyorsunuz. Ne kadar risk aldığınızı bilmelisiniz. Zaten bunun iyi de bir ölçütü var, Sharpe oranı. Sharpe oranına ya da Sharpe rasyosuna bakarak hani hangi riski alarak bu getiriyi elde ettiğinizi de yakalama şansınız var. Dolayısıyla getiri geçmiş performans elbette ama volatilite yani oynaklık ve Sharpe oranı burada ön plana çıkıyor. Yani getiriyi tek başına mutlak getiri olarak bakmamak lazım.
Hocam peki yatırım fonlarından elde ettiğimiz kazançlar vergilendiriliyor mu?
Vergimizi ödeyelim. Elbette vergilendiriliyor ama aslında kolay bir yöntemle vergilendiriliyor. Çünkü hisse alsan, eurobond alsan vesaire vesaire, yani yatırım araçlarını doğrudan alsan farklı ve bazen zorlu vergilendirme yöntemleri var. Yatırım fonlarında ise hayat kolay. Yatırım fonlarının getirisi üzerinden %15 vergi kesiliyor ve biz doğrudan netini alıyor olduğumuz için vergi süreciyle uğraşmıyoruz. Ağırlıklı olarak %15 hepsinde vergi var diyebiliriz. Ama hisse senedi piyasalarında bir avantaj var. Hisse senedi yoğun fonlarda ya da izahnamesinde en az %51 hisse senedi tutulacağı belirtilmiş olan fonlarda vergi avantajı var. Onlarda vergi yok. %0 diye bakabiliriz ama diğerlerinin hemen tamamında %15.
Hocam teşekkür ediyorum sorularımı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Fırsat verdin. Bunları konuşmuş olduk.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşelim.